Mini işler ıslak oyun hamuru deniyor. E, merhaba arkadaşlar. E, ben de, <laughs> ben de dedim ki acaba neden, yani ben görmedim belki de. E, acaba neden minişler ıslak oyun hamuru deniyor, videoları çıkmıyor. Ben de çek e, karar verdim ki minişler ıslak oyun hamuru videosu çekelim. Hadi bakalım. Ay, özür dilerim. Şunlar. Merhaba. Merhaba Badem. Bugün seninle hem, hatta diğer minişlerle diyelim ama bütün hepsi değil. El ıslak oyun hamuru diyeceğiz. Ay, ıslak oyun hamuru, oyun hamuru, ıslak ıslak. Ay çok heyecanlandım. Çok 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 çok. Vıcık vıcık bir şey değildir umarım. Değil değil. Umarım öyledir. Ya. Ben, benim adım Badem. Kanal minişiyim. Benim adım Kestane. Benim adım Maviş. Benim adım Portakal. Benim adım Pomboş. Benim adım da şu anlık Laviş. <laughs> Çok da güzel bir isim değil biliyorum ama yani. Maalesef. Benim adım Üz... Ay. Of üzüm, bütün her şeyi devirdin resmen. Ben bir kere o kadar kilolu değilim. Ben o anlamda demedim. Ay, benim adım Üzüm. Hello, my name is Kıvırcık. Kıvırcık. Ha tamam. Merhaba, benim adım Kıvırcık. Merhaba, benim adım Zoe. Benim adım Parlak. Benim adım Mikvik. Evet, kanal minişimiz olduğu için ilk Badem'den başlayalım. Evet Badem, nasıl hissediyorsun? Bize duygularını ilk önce açıkla. Yani dokunmadan önce. E, e, bence çok heyecanlıyım. Çok güzel bir şey benziyor. Tamam, o zaman deneyelim. <laughs> E, bu ne? Aa! Bu berbat, berbat düşüyor bu. Berbat. Ha, sakın evde denemeyin. Aa! Evet Kıvırcık. İlk senden devam edelim. Sırtımla yapsam olur mu? Tamam peki. Oh, Badem niye bunu sevmiyor ya? Bu masaj gibi ya. Minişe ve insana çok faydalı olurdu bence. Nasıl? Bunu hemen evde deneyin.
Evet Laviş, şimdi sen. Ah tamam, ben de sırtımla deneyeceğim. Ah ah ah, bu masaj gibi beğenmeyenler için tavsiye edilmez. Oh. Bunu hep hemen evde deneyin. En başka kim aldı? Tabii ki ben Maviş. Evet Maviş, senden devam edelim şimdi. Iı, bu çok güzel bir şey benziyor. Ay. <laughs> Ay gıdıklanıyorum. <laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs> Bunu hemen evde deneyin. Evet Parlak, senden devam edelim. Evet, ben de bir kız olduğum için az süreceğim elime. Ay. Biraz huylandım ama güzelmiş. Başka kim kaldı? Tabii ki ben Kestane. Evet Kestane, dene bakalım. Tamam. Iıı, gıdıklandım. <laughs> Yerine koyayım da haksızlık olmasın. Bence süper, evde deneyin. Evet Zuhi, senle devam edelim. Sonunda bana sıra geldi. En sona koymamışsınız en azından. Beni üzümü en sona. Hmm, güzelmiş. Tıpkı çocuklara göre ama tırnağıma. Bakayım bir yapışmış mı? Yapışmamış ama arkadaşlar benim parmağıma yapışmış. <laughs> Bence süperdi. Siz de deneyin. Beni mi unuttunuz yoksa? Ee, ben bir şey hissetmedim ya. Sonunda en sona üzümler. Evet, deneyelim bakalım şu şeyi. Üzerinde oturabilir miyim? Hayır. Afra tafra yapma bana. Afra tafra yapmıyorum ki. Yeter, niye ben çir... Yeter, niye ben çirkinim diye beni en sona bırakıyorsunuz? Aslında ben çok güzelim. Aa. Ay her neyse şunu deneyeyim de şu video bitsin artık. Daha puanlama. Ne?
Biraz tuhaftı. Yani ben de portakal gibi aynı hisler içindeyim. Sıra puanlamada. Evet Badem, senle devam edelim. Hani ay ben artık ben bir daha elime o vıcık şeyi asla sürmem.
Buradaki var, gel buraya.
Ay tamam tamam. Bu yüzden ben diyorum ki sıfır. Bu şey düşük puan almamalı. Hem zaten badem ne bilir ki eğlenceden. Hey! Neyse benim buna puanım on. Evet onu yazdık. Aa ben gitmeyi unuttum. Hmm, bence masaj koltuğu gibiydi. Çok rahat. Ay on. Ben bademe katılıyorum. Sıfır. Kesinlikle bademe katılıyorum. Sıfır. Ya ben çok iyi, çok da bir şey hissetmedim ama emeğe saygı beş. Ya ben de portakal gibi çok şey hissetmedim ama emeğe saygı beş. Peki sen Rejis? Ee, bana masaj koltuğu gibi geldi. O yüzden tabii ki de on. Kesinlikle masaj koltuğu gibiydi. Yani çok rahattı. Yani on. Evet bir on daha. Uy, o şey vıcık vıcıktı yani. Ama emeğe saygı üç. Evet ilk üçümüz geldi.
Oyuncak gibi çok rahattı. O yüzden on.
Evet bir on daha geldi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu bölüm, bu videoda ha, bitmişler. Her ıslak oyun hamurunu denediler. Ee, biz de toplam kaçtı? Kaçtı? Mikrik kaçtı söylesene. Bakayım. elli üç. Evet biz de elli üç tane puan aldı. Ha, ha, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, e, abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Eğer kötü olmuşsa da ve yani kötü olmuşsa da her şey kötü kısmını söyleyebilirsiniz ve o videoyu silip baştan bir video yükleyebilirim. Hem sizi seviyoruz. Hoşça kalın.